Beklenen ve müjdelenen peygamber. İbrahim aleyhisselamın duası, İsa aleyhisselamın müjdesi. Bir gün ashabtan biri, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, biraz kendinizden bahseder misiniz?" der. Cevabının bir kısmında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
أنا دعوة إبراهيم وبشرى عيسى.
Ben İbrahim'in duası ve Hazreti İsa'nın muştusuyum. Kur'an-ı Kerim iki ayrı ayetiyle bu hususa temas eder. 1. Hazreti İbrahim aleyhisselam şöyle dua etmiştir.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbimiz, onlara kendi içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir elçi gönder. Yegane aziz ve hakim sensin. Bakara 129. 2. Hz. İsa aleyhisselamın müjdesi.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Hatırla ki Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları! Ben size Allah'ın benden evvelki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi de müjdeleyici olarak geldim demişti. Fakat o, kendilerine apaçık deliller getirince, bu aşikar bir büyüdür dediler. Saf 6. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sürpriz olarak ortaya çıkmış biri değildir. O daha gelmeden asırlarca önce haber verilen ve gelmesi bütün cihan tarafından beklenen bir nebidir.
Onun nübüvvetine en büyük delil, mucizeliği ebedi olan Kur'an-ı Kerim'dir. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan'da yüzlerce ayet, iki cihan serverinin hak nebi olduğunu dile getirmektedir. Onu bütünüyle inkar edemeyen bir kişinin, Efendimizin risaletini inkar etmesi asla mümkün değildir. Ancak biz, başlı başına müstakil bir mevzu olan o hususa şimdilik girmeyeceğiz. Zaten yeri geldikçe, peyderpey delil olarak müracaat ettiğimiz ayetleri arz ederken, bu mevzu da kısmen anlatılmış olacaktır. Tevrat'ın müjdeleri. Biz bu bölümde, yüzlerce defa tahrife uğramasına rağmen, içinde hala Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme işaret ve beşaretler taşıyan, Tevrat, İncil ve Zebur'dan bazı kısımları nakletmek istiyoruz. Meselenin tafsilatını, mevzu ile doğrudan alakalı müstakil eserlere ve bilhassa Hüseyin Cisri'nin Risale-i Hamidiyesine havale ederek, burada sadece mühim gördüklerimizden bazılarını arz edeceğiz. Faran Dağları. 1944 senesinde Londra'da basılan Tevrat'ın Arapça tercümesinden bir ayet.
جاء الله من سيناء وأشرق من ساعير واستعلن من جبال فاران.
Allah insanlığa Sina'da teveccüh etti. Sair'de tecelli buyurdu. Faran dağlarında zuhur edip kemaliyle ortaya çıktı. Sifr Tesniye Bab 33 ayet 2. Yani Allah'ın rahmeti ve insanlığa olan merhameti, ihsanı, Hz. Musa aleyhisselamın Cenab-ı Hak'la mükalemede bulunduğu Sina'da zahir olmuştur. Bu rahmet o devrede Hz. Musa'ya verilen nübüvvettir. Sair, Filistin'dir. Orada Cenab-ı Hakk'ın rahmeti vahiy yoluyla gelip Hazreti İsa'yı ve çevresindekileri bürümüştür. Aynı zamanda Hazreti Mesih, Rabbin tecellilerine mazhar büyük bir peygamberdir. Çokları tecelli ile zuhuru birbirine iltibas ettiklerinden, bu meselede de karışıklığa düşmüşlerdir. Evet, onda tecelli eden nefai ilahidir. Faran dağlarında ise Cenab-ı Hak, sırrı ehadiyet ve makamı ferdiyetle zuhur etmiştir. Faran Mekke'dir. Çünkü Tevrat'ın başka bir yerinde Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'i Faran'da bıraktığı anlatılmaktadır.
Öyleyse Tevrat'ta geçen Faran'dan maksat Mekke'dir. Sırasıyla bu ayette üç nebiden bahsediliyor. Bunlardan birincisi Hazreti Musa, ikincisi Hazreti İsa, üçüncüsü de son peygamber, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Tevrat'taki ayetin devamında şu ifadeler var.
ومعه ألوف الأطهار في يمينه سنة النار.
Onun yanında binlerce tertemiz, pırlanta misal ashabı olacaktır. Ve sağ elinde ateşten iki ağızlı balta bulunacaktır. Bu ibareden onun cihada memur olacağı anlaşılmaktadır. Malumdur ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahyin bidayetinde Hira Dağı'nda bir mağaraya çekilir ve orada kendini tefekkür ve ibadete verirdi. İlk vahiy de bu dağda gelmişti. Faran eğer Mekke değilse başka neresi olabilir ki? Oradan İslam dini gibi bir din zuhur edip şarka garba yayılmış olsun. Dünyada böyle bir yer mevcut olmadığına göre, Tevrat'ta geçen Faran Mekke'ye işarettir. Ayrıca yukarıda da belirttiğimiz gibi, Tekvin'in 21. ayetinde geçen ve Hazreti İsmail'in yerleştiği yeri anlatan
وسكن برية فاران.
Faran'da yerleşti ifadesi, dediğimizi ispatlayan en büyük ve en açık bir delildir. Aksini iddiaya da kimsenin gücü yetmeyecektir. Bu mevzuda yapılan itirazlar, ilmilikten uzak, indi mülahazalardır. Hele ayetin sonundaki ashab ve cihada memur olmaya işaret eden kısımlar, hiçbir tereddüt ve şüpheye meydan vermeyecek şekilde, o zatın Hazreti Muhammed aleyhisselam olduğunu göstermektedir. Hazreti İsmail soyundan. Tevrat'tan ikinci ayet,
وسوف أقيم لهم نبيا مثلك من بين إخوتهم وأجعل كلامي في فمه ويكلمهم بكل شيء آمر به.
Cenab-ı Hak, Tevrat'ın bu ayetinde Hazreti Musa'ya hitaben şöyle demektedir. Onlar için, İsrailoğullarının kardeşleri arasında senin gibi bir peygamber çıkaracağım ve sözlerimi onun ağzına koyacağım ve ona emrettiğim her şeyi onlara söyleyecek. Sifr Tesniye, Bab 18, ayet 18.
19. ayet de bunu tamamlar mahiyettedir.
ومن لم يطع كلامه الذي يتكلم به باسمي فأنا أكون المنتقم من ذلك.
Benim ismimle söyleyeceği sözlerine itaat etmeyenlerden bizzat ben intikam alacağım. Bu ayetteki İsrailoğullarının kardeşi tabiriyle Hz. İsmail'in soyundan gelecek bir peygambere işaret edilmektedir ki, Hz. İsmail'in neslinden geldiği bilinen tek peygamber, Efendimiz Hz. Muhammed aleyhisselam'dır. Ayrıca o da Hz. Musa aleyhisselam gibi bir şeriatla gelecektir. Diğer taraftan bu ayette gelecek peygamberin ümmi olacağı belirtilmektedir. İtaat etmeyenlerden alınacak intikamsa, dine ait müeyyidat ve ukubat olmak gerektir ki, bu da ancak İslam dininde vardır. Tevrat'ta zikri geçen bu peygamberin Hz. İsa ve Hz. Yuşa aleyhisselam olma ihtimalleri ise katiyen mümkün değildir. Zira bu peygamberler İsrailoğullarındandır. Ayrıca birçok meselede Hz. İsa aleyhisselam yeni herhangi bir hüküm getirmemiş, sadece Hz. Musa aleyhisselama ittiba etmiştir. Hz. Yuşa'nın ise Hz. Musa'ya benzemediği gün gibi aşikardır. Çünkü o yeni bir şeriatla gelmemiştir. Halbuki
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
doğrusu biz size hakkınızda şahitlik edecek bir peygamber gönderdik. Nasıl ki Firavun'a da bir peygamber göndermiştik. Müzzemmil 15 ayeti de Hazreti Musa ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki benzerliği beyan etmektedir. Aslında daha ötesinde bir delile de ihtiyaç yoktur. Diğer özellikleri. Tevrat'tan 3. ayet. Abdullah İbni Amr İbni As, Abdullah İbni Selam ve Kabul Ahbar radıyallahu anhüm ki, bunların üçü de geçmiş kitapları en iyi bilen insanlar olarak şöhret yapmış zatlardır. Kendi devirlerinde o günkü kadar tahrife uğramamış Tevrat'ta şöyle bir ayet bulunduğunu naklediyorlar.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين. أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Ey Nebi! Biz seni şahit, müjdeleyici, uyarıcı ve ümmilere sığınak olarak gönderdik. Sen benim kulum ve elçimsin. Sana mütevekkil adını verdim. O haşin ve kaba değildir. Çarşılarda yüksek sesle bağırıp çağırmaz. Kötülüğe kötülükle mukabele etmez. Fakat affeder, bağışlar. Allah onunla eğri bir milleti, La ilahe illallah demek suretiyle doğrultuncaya kadar, onun ruhunu kabzetmez. Şimdi düşünelim. Tevrat'taki bu hitap kimedir? Derinlemesine bir tahlile ihtiyaç dahi duymadan, ayetin zahiri manası, bu hitabın gelecek bir peygambere ve peygamberler içinde bizzat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yapıldığını göstermektedir. O, bütün insanlığa gönderilmiş bir peygamberdir. Ve bu mevzuda sanki ayet ona şöyle demektedir. Seni bütün insanlığa doğru yolu müjdeleyici ve onları eğri yolun encamından da sakındırıcı bir beşir ve nezir olarak gönderdim. Sen fenalıklara göğsünü gerecek ve insanların gidip cehennem çukurlarına düşmelerini engelleyeceksin. Aynı zamanda bu eğri büğrü, dolambaçlı yollarda karanlık içinde kalmışlara bir ışık olacak ve ellerinden tutup onları cennete ve cemalullah'a kavuşturacaksın. Seni cahiliye devrinin ümmi cemaatine bir hırz, bir sığınak olarak gönderdim. Sana uyandıkları zaman korunacak ve kollanacaklar ve yine sana dayandıkları müddetçe varlıklarını sürdürebilecekler. Sen benim kulum ve Resulümsün. Evet, bizler de tahiyyatımızda hep onun kulluğunu ve risaletini dile getiriyoruz. Ben sana mütevekkil adını koydum.
Cihan senin karşına dikilse ve sen de onlarla yaka paça olmak zorunda kalsan, yine zerre kadar sarsıntı geçirmezsin. Evet, her peygamberin kendine göre bir tevekkül ufku vardır. Ama sen bu hususta bir başkasın. Onun içindir ki ben sana mütevekkil dedim. Sonra da hitap gayba dönüyor ki, buna iltifat diyoruz. O öfkeli, etrafını kıran bir nefret insanı değildir. Aksine o bir edep, vakar, ciddiyet ve temkin insanıdır. O sokaklarda bağırıp çağırmaz. Çünkü bu tür dikkat çekme gayreti bir zaaf ve gurur alametidir ki, o böyle mezmum sıfatlardan münezzeh ve müberradır. Kötülüğe asla kötülükle mukabele etmez. Bir bedevi gelir, cübbesinden tutup sarsar ve küstahça hakkımı ver derdi de, sahabeyi çıldırtan bu türlü hareketler, o şefkat abidesini tebessüm ettirir ve bu adama istediğini verin buyururdu. Evet, o en affedilmez suçları dahi affederdi. Yeter ki o mevzuda şeriatın emirlerine muhalefet söz konusu olmasın. Düşünün bir kere, kendisine bunca kötülük yapan Mekkelilere, hem de her şeyi yapabileceği o gün ne demişti? Gidiniz, hepiniz hürsünüz. Eğri bir yolda ve cahiliye hayatı yaşayan insanlar, onun getirdiği nurla istikametlerini elde edecekleri ana kadar, Allah Celle Celaluhu Habibini yanına almayacaktı ve almadı da. Onun Refik-i Ala'ya yükselişi, din tamamlanıp onun vazifesi sona erince olacaktı. Yetiştirdiği insanlar hakkıyla onu temsil edecek seviyeye gelince, o, insanlar arasından ayrılıp hakiki dostun huzuruna gidecekti. Çünkü dünyaya ait vazifesi ancak o zaman bitmiş olacaktı. Evet, Tevrat onu böyle anlatıyordu. O da vakti gelince hayat-ı seniyeleriyle bunu temsil ediyordu. Doğrusu orada anlatılanlar, bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayat tarzıydı. Öyleyse Tevrat'ın bahsettiği bu şanı yüce Nebi kimdi? Tarihte bu anlatılanlara denk hayatı olan bir başkası var mıydı? Elbette ki hayır. Öyleyse bahsedilen insan ancak Hazreti Muhammed aleyhisselam'dı.
İncil Müjdeleri. Faraklit. Yuhanna İncil'inden bir ayet. Mesih, ben, benim ve sizin Rabbinize gidiyorum. Ta ki size tevili getirecek olan Faraklit'i göndersin dedi. Faraklit, hakkın ruhu, hakla batılı birbirinden tamamen ayıran manalarına gelir. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hakkın ruhudur. Çünkü ölü kalpler ancak onun getirdiği hakla hayat bulmuştur. O, insanların hidayete ermesi için kendini feda edercesine bir mücadele vermiştir ki, hakla batılın birbirinden ayrılması, ancak böyle bir mücadele ve mücahede sonucu vuku bulmuştur. İşte Hz. Mesih'in haber verdiği bir Faraklit gelmiştir. O da Allah Celle Celaluhu'nun son elçisi, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yuhanna İncil'i Bab 14 ayet 15 ve 16'da şöyle deniyor. Eğer beni seviyorsanız emirlerimi tutarsınız. Ben Rab'be yalvaracağım ve O size başka bir tesellici, hakikat ruhunu, Faraklit'i verecektir. Ta ki daima sizinle beraber olsun. Şimdi de sırasıyla şu ayetlere bakalım. Faraklit öyle bir Ruhul Kudüs'tür ki, Rab onu benim ismimle, yani peygamber olarak gönderecektir. O size her şeyi öğretecek ve benim size söylediklerimi de tekrar hatırlatacaktır. Yuhanna Bab 14, ayet 26. Faraklit geldiğinde benim için şahitlik edecektir ve siz de bana şahitlik edersiniz. Yuhanna Bab 15, ayet 26-27. Ben size hakkı söylüyorum. Benim gitmem sizin için hayırlıdır. Çünkü ben gitmezsem Faraklit size gelmez. Ama ben gidersem onu gönderirim. Yuhanna Bab 16, ayet 7. Faraklit geldiğinde bütün alemi hataları sebebiyle kınar ve onları terbiye eder. Yuhanna Bab 16 ayet 8. İncil'in ilk gelişi İbranice'dir. Daha sonra Yunanca'ya tercüme edilmiştir. Bizim elimizdeki Arapça tercümelerse Yunanca'dan yapılan tercümelerdir.
Faraklit ismi, Yunanca'ya yapılan ilk tercümelerde geçtiği için, İbranice asıllarında bu kelimenin karşılığı nedir onu bilemiyoruz. Faraklit, Yunanca bu kelimenin Arapça karşılığıdır. Yani tarip yoluyla Arapçaya girmiştir. Ancak biz sadece bu kelime üzerinde durup, meselemizi ona bina etmeyeceğiz. Belki İncil'de müjdelenen gelecek Nebi'nin bütün hususiyetlerini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de tahakkukunu görmeye çalışacağız. Peygamber aşığı bir zatın sözlerini serlevha edelim. Evet, Mevlana Hazretleri ne güzel söyler. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatları İncil'de vardı. O ki peygamberlerin sırrı ve bir bahri safaydı. Hilyesi, şemaili, gazveleri, orucu ve yemesi hep teker teker İncil'de bulunmaktaydı. Alemin reisi. Yuhanna İncil'i bab 14, ayet 30'da şöyle demektedir. Mesih şöyle dedi: Artık ben sizinle çok söyleşmem. Çünkü bu alemin reisi geliyor. Bende asla onun nesnesi yoktur. Zebur 72. bab 8. ayet ve devamında şöyle deniyor. O, denizden denize ve nehirden zeminin müntehasına kadar saltanat sürecektir. Çöl ahalisi onun huzurunda diz çöküp düşmanları toprak yalayacaklardır. Tarşiş'in ve adaların melikleri peşkeş bağç getirip, Şeba ve Şeba melikleri hediye takdim edecekler. Cümle melikler dahi ona secde ve hep taifeler ona kulluk edeceklerdir. Zira feryat eden fakire ve bir çareyle yardımcı olmayana o necat verecektir. Muhtaç ve fakire merhamet edip, fukaranın canlarını halas edecektir. Canları zulüm ve zorbalıktan kurtarıp, onların kanı kendi nazarında kıymetli olacaktır. Yaşayacaktır ve ona Şeba altınından verecektir. Ve onun için daima dua edip, onu her gün sena edeceklerdir. İsmi ebedi olup, ismi güneş durdukça baki kalacak. Ve adamlar onunla mübarek olacaklar. Milletlerin cümlesi ona mübarek diyecekler.
Yukarıda da temas ettiğimiz gibi, biz bu mevzuya sadece istidradi olarak ve bir fikir vermek gayesiyle girdik. Meselenin daha fazla tafsilatına da girecek değiliz. Ancak şu kadarını ilave etmeden de geçemeyeceğiz. Haset ve kin iliklerine kadar işlemiş. Dünün bugünün Yahudi ve Hristiyanlarının bütün tahrif, gayret ve çabalarına rağmen, yine de eldeki mevcut Tevrat ve İncil'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğiyle alakalı bir hayli işaret ve beşaret bulmak mümkündür. İnşallah ileride talihli tarihçilerimizin gayretleriyle Tevrat, İncil ve Zebur'un en az tahrife uğramış nüshaları bulunabilirse, zannediyorum hiçbir tevil ve tefsire ihtiyaç kalmadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme çok sarih işaretler bulunduğu, en ami insanlar tarafından dahi görülecektir. Belki Hristiyanlığın tasaffi edeceğini haber veren hadislerde bu manaya da işaretler vardır. Diğer taraftan Tevrat ve İncil'de bizzat Allah Resulü ve onun eshabından bahsedildiği de kitap ve sünnetle sabittir. Dolayısıyla bunu inkara kalkışmak sapıklık ve küfürdür.